Ya. Bu arada rank kasıyorum ben.
Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yapıyoruz.
Aptal aptal oynamıyorum. Rank kasıyorum derken böyle tutmaya çalışıyorum yani aptal aptal ölmeyeyim ve evet bu aman adamlar geldi.
Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Kanala çok video gelmiyor.
Mikrofon açık mı?
Özür dilerim yani.
Senin ananı Allah belamı versin ki ben.
Hemen başlıyorum.
Ya sana ne amına koyayım.
Bilgisayarda da PUBG var. Onu yükledim.
Zıplama olmuyordu bu arada, zıplamayı ayarladım.
Nasıl çekeceğini bilmiyorum. O yüzden
Zıplamıyor ya. Ne yaptım ben bu oyuna? Oyunu bozdum ben. Oyunu bozdum ben, nasıl bozdum oyunu?
ileride zamanında bilgisayardan çekeceğim.
Ne silahlar gözüküyor ne lan. Bu ne?
Granny, PUBG falan.
Allah seni belanı versin, bırak şunu oyun diye ya. Neyse böyle oynayacağız, yapacak bir şey yok.
Kankara.
Rank artıktan geldi artık.
VS atacağım. VS değil tabi.
Ya aptal sürsene sürsene. Bunu da ben diyeceğim. Her şeyi ben diyeceğim adama.
Livik'e mi girsek ya?
Araba takip.
Livik'e girek. Livik.
Allah belanı bas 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 bas.
Ya bir git.
İndi.
Ya
Ananı avradını.
bir çık. Beni sinirlendirme. Çık. Lan çıksana.
Indi bre.
Buna girek bir de. Buna gireceğiz yani. Biliyorsunuz ben 4 korum. 4 kor oynuyorum.
Allah belanı versin. Çekilsin zamanında.
4 korum. Yani Curen.
Oyundan çık.
4 korum.
Oyundan çık. Neyse keyfim biraz yerine gelsin, sandık açalım.
Mükemmel.
11 tane var. 11 tane civillop gibi bir set çıkaralım da Yasin'in golü çok DP çıkarsak var ya, video çıktı.
Oha ya. Bizimkine bak. 19, 10 benim zaten. 18, 38, 18, 23, 25.
Yaptık lan. Ulan yaptık lan.
Sen burada dur. 4 kol oynuyorum şu an ben.
Evet, ilk defa bir onlu açıyorum ve hadi abi güzel bir şeyler ver de video çıksın ya.
2 kol oynuyordum ben normalde.
Güzel şeyler ver video çıksın hadi.
2 kol oynuyordum ben normalde. 3 kol oynuyordum yani.
Abi ahlaksızlık ahlaksızlık bu ya. Neyse yeni kıyafet aldık. Bu arada böyle cillop gibi kıyafetim var. Kendi başıma aldım.
Ben oynuyorum.
Nusa girmek istiyorum. Nusa eşeğe yeter, hiç kimse gelmesin. One Man squad yapacağım.
Şimdi anana...
Direkt başlayalım. Çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Neyse.
Az önce demedi mi 47 ananın nikahı? Lan 47 saniye demedi mi? İki katı oldu. Ayarlarımız çalışıyor mu ona bakalım hemen. Şimdi bakalım nereden uçuyoruz.
Hemen.
Fileme atlayalım abi. Atla koş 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 koş. Hayattaki hedefim ne diye soracaksanız emülatörde iyi olup Yasin'i götten basma. Her yerde adam sesi geliyor. Şöyle
Yeter. Kirlet seni.
Spreylerim güzel mi? Bence Yasin'i yenebilecek kadar stabil. Abi kimse atlamadı mı? Kimse mi atlamaz ya? Biraz aptal gibi görünüyor olabilirim.
Bak tabancayla.
Alışıyoruz işte Allah Allah. Sanki o çok sevdiğiniz adamlar doğuştan PUBG oynamayı biliyor. Çok sevdiğiniz insanlar sanki nasıl yenemiyor. Nereden sıktın bana birader sen? Görün babana. Lan 4x alma ya. Zaten sıkamıyorum onu. Bak abi lafı ağzıma oldu lan. Aha. Lan keşke yele vurmasaydı keşke ya. Anasını ağlattık yeleğin ya. Neyse biraz arabayla piyasa yapalım biz. Uç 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 köprü üstünde adam var. Lan.
Bu silahı alacağım ben.
M200'e mi sıkıyorsun lan sen? Şimdi ananın üstünden ben çoruna geçmedim mi?
Aptal ya, göz göre göre sıkıyor lan, insene. Hassasiyet biraz fazla. Rakip yok abi. Ben daha fight'a başlamadım. Ananı kim nereden sıkıyor abi? Aa, Uzi'den sıkan var. Selamünaleyküm, ne oluyor?
Şunu açtım ki sıçarız aklımız altımız.
Ben de varım. Ambiti, ben de gerçeğim. Şimdi düşünüyorduk ki bütün botları alacağım, yine alacağım. Aa Emran abi pişmesini görmedim.
Ananı al.
Alamazlar. O benim ismim. Hayır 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 hayır. Ya yaptığımız ismi bizim ya. Ölmezsin korkma ya. Adam geliyor ya.
Ananı avradın.
Babamız burada olmasaydı. Aha.
Adam 4 kişidiler. Ben onların hepsini nasıl vurdum ama ya. Tövbe tövbe de.
Uy, Yasin gel vs.
Yasin gel bir şey. Yasin gelsin, ben Yasin'i yenerim.
Tamam, büyük ihtimal AFK arkadaşı nerede? Bir de kanka ben bir sıçtım ya.
Emran Kuru gibi mal değilim ya.
İpliklerimi
Git lan. Tillok seni.
Ey gidi eşek. Zaten kalmış 8 kişi ya. Ben bu oyunu saymam dayı. O ne kız? Gel lan buraya.
Ananı avradım.
Uy abi ya.
Senin ananı avradını, teyzenin kız kardeşi.
Anladım. Bak böyle gideceğiz. Abi orospu'yu Anam yok Naruto'ymuş, yok Sasuke'ymiş, yok animeymiş, geç.
Ananı avradım.
Biz bir baskına gidelim abi, 4 kişi. Botlar kaldı şu an. Lan lan lan.
P90 al. Ağzınıza sıçarım.
Sana ne bakan ya? Fazla kişi kalmadı. 4 kişi kaldı. Öbürü de dörtlü takım olursa en azından video çıkar.
Mermiyi doldur artık. Aman kodu.
Derken 3 kişi kaldı abi. Abi keyfi reset.
Senin
Aha. Abi botlar kaldı komple ya. Oynamayacağım ha. Benim sesim niye çok fazla gibi çıkıyor abi? Ben buna bıçakla saldıracağım. Ay Dorino. Abi zaten birisi, ikisi de bot. Allah belanızı versin bıraksın. Lan biz rütbesiz oynadık.
ananı s**.
Rütbesiz oynadık biz. Kafamıza soksun. Oluyor lan ne oluyor? Nereden Allah süper atacak etmeyin size.
Ana ayarlar geliyor hep ya. Aman kodu.
Allah aptal size, aptal salak velet rezil. Ay salaklar ya.
Adam bana tabancayla vurdu. Ben senin şimdi senin ağzına
Yüksek bir şöyle atladı. Adam var. Vurabilirim abi, adam var altında. Adam var burada. Bu şey beni mi bekliyor nerede?
Sektiğimin orospu.
Amına koyayım. Korkuyorum karşıma görüp geçmiyorum. Odaklanıyorum, bayılıyorum.
P90'ı ver.
Bak beni dinliyor.
Ağzınıza sıçarım.
Allah seni belanı versin oyuncu. Adam var orada. Hiçbir şey demiyorum abi.
Doldursana aman.
Gerçek zaten bu. Aynen bayağı gerçek. Uy uy kafası. Sen de değil mi lan beni vuran lanet.
Senin aman.
Fazla bağırdım, kusura bakma. Çok fazla bağırdım. Ama benim de böyle değil mi?
Şöyle yapsak.
Sanki vurabileceğim de. Şimdi çıkalım buralara bebekler.
Aman karşımdaymış ya.
Evet, adam var burada. Çek 200 M200'ü.
Şimdi senin ağzına sıçarım.
Ki anam avradına soksun burada. Kapıda tak diye tarayacağım abi.
Gel gel, sen sanki beni öldüreceksin amına.
Gerek yok zaten. AKP koruyor beni.
Çık lan.
Şu an karga kilidi ne anasını.
Oyun ta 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 gırtladı ya. Bütün ağzıma sıçtı
Öldü mü lan?
Uçak bir siktir git, bok yemiyorum ya.
Ölmüş.
Sağa çıktı benim hale. Araba. Ananızı avradınızı lan. Ya yürü ya.
Senin ananı avradını kaç.
Az keyfi ağzına sıçacağız ya.
Her şey boş ver, bir tane maç atak.
Niye atladı ben anlamadım, hep yere sıktın hep ya. Benim kilim nerede? Bir tane kilim şu Allah'ım bana dışarıda duruyor. Ayak sesi arkamdan geldi.
Ne yapak?
Önümde.
Keskin nişancı oynayacağız. Keskin nişancı oynuyor bari. Keskin nişancı birazcık daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Yani oynuyorum.
Anasına saygısı yok ki. Çocuğu çünkü. Ulan o kadar kilo aldım, altın liginde artı 3 mü verdin?
Diyen
Utanmadım çocuğu.
13 yapalım. Hadi bakayım. Tekim yani öyle. Ben o kadar mal değilim.
Reels izliyordum ya. Tut tut tut, beni bekleyin.
O kadar ben mal değilim.
Millet birbirine vurdu. Lan bak basıyorum ya.
Mal değilim. Elimi vurdum. Ananın.
Millet vuracak beni havada ya.
Aaaa!
Kalk ayağa Emre, takla vurma. Şu taklayı getirenin anasını avradını var ya.
Hiç acımadı ki, şakadan yaptım.
Tamam, buz diyarı M4'ümle milletin anasını ağlatmaya gidiyorum.
<laughs> Abone olmayı unutmayın bak.
Topla abi. Abi deme, ağzına sıçtım.
Bir
Şimdi diyenler olacaktır, bu haritayı niye oynayıp duruyorsun? Çünkü ben bu haritada bir daha doğuyorsun ya hani bir zaman sonra yine tabii ki savaş var.
100 abone olayım, yüzümü göstereceğim diyor. Madem abone olmuyorsunuz.
Şunu seviyorum abi. Öldükten sonra bir daha almak hoşuma gidiyor ama öldükten sonra direkt gidiyorsun ya, finish.
Neyse, küfür etmek yok. Küfür etmek yok. Bunda kankalar yani 4 kol yok, 3 kol var.
Yani lobi, onu seviyorum.
Çağır. Çağıramıyorum ki.
Evet, millet benim yanında buz diyarı halimi gördü ve
Aman abi.
oh man, oynamayı biliyor bu. Ya senin ananı avradını ölülerini bağlamayı sen benim ne işin var ya? Abi M4'ümü sömürdüler ya.
Bot mu lan bu?
Bütün silahlarıma çöktüler ya. Bak konuşamıyorum, kendimi var ya. Ha. Geliyorum, geliyorum. Gel sizi var ya gırtlaklayacağım, gırtlaklayacağım. Dur siz, geliyorum. Havada vururlar bunlar şimdi. Bak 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 bak. Havada vurmaya çalışıyor lale, bak bak. Ben şimdi S12K alıp da seni vurmadım mı? Bunlar bana rushlayacak.
Ne yapayım ben aman koyayım ya. Bir de örümcek şeyim var. Bok gibi ama.
Sen hile değilse ben de çocuğu.
Kırıldı da.
Sen hile değilse ben de iyi abi şerefsiz.
Örümcek kırıldı.
Arap'ın teki. Ben seni burada aşağıda vurmadım mı? Gel gelin koş gelin.
Garaja gidelim.
Koca bir top var yanımda, gelin.
Bu çok sığmış ayrı.
Sen ne ara indin ya? İn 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 in. Ya gözünü seveyim atla ya.
Prayer ayıracağım. Prayer Pomel Plant. Bu nasıl bir şey ama?
Ya sen İki mermi atıyor, ölüyorum ya. Allah belanı versin seni. Vesvese var orada bir tane. Çıktığım gibi kafama yapıştıracaklar bir tane. O yüzden ben de o M4'ü alıyorum.
Hemen böyle gidelim mama.
Şimdi rütbeli girdik, bizi deşiyorlar abi. O yüzden bir daha rütbeli Sen vurabilir. Çıksana evden evden, çıksana o zaman.
Anan.
Harita çekiyor ya, harita çekiyor, yüklenmiyor ya. İbnelerin yerinden çıktığı yok.
Bismillah bismillah.
Köpek gibi pusuyorlar. Pusanların anasına bacısına saygısı yoktur. O bir kesindir. Hele yerde yatıyorsa yoktur annesi onun. Bak küfür etmiyorum. Elimin ayarını ya. <laughs> Göster bana kendini.
Silah yok ki.
Hangimiz alırsa ben aldım. <laughs> Enayi bütün hasarı o verdi, ben gittim çöktüm üstüne kilini. O şimdi benim ağzıma sıcak. Neden? Çünkü kilini çaldım adamın. Kask ver ya, kafam üşüyor ya. Aynen botsun, ben de yedim.
Kafam üşüyor.
Ya anasını sıçayım ya. Yok abi ya. Harita evler nerede evler? Ananı avradını, adamın önüne kabak gibi atladım, vuracak beni. Gördün mü beni acaba? La başlatma bana UB. UMP. UMP'ni. Bak bak bak, adamda AVM mi neydi o amına? Roket mi yolladı ya? Bak bak bak, kafam yarılıyordu bak bak. Dur burada şansımızı deneyelim. Aa sis duman işi abi. Ne örüyorsunuz burada siz? Uçak ya, kaybol ya, bir bok duymuyorum.
Her normal insan gibi önce kalkıyorum. Birazcık hayatı sorguladıktan sonra yüzümü yıkamaya karar veriyorum. Ve önce yatağımı toplayıp sonra yüzümü yıkamaya gidiyorum. Ve geri gelip yatağımı tekrar düzenledikten sonra bilgisayarın başına tekrar oturuyorum. Başına geçtikten sonra sürekli aynı şeyleri tekrar etmeye başlıyorum. Ama bunu artık değiştirmenin zamanı geldi. Şu LoL'den çık! Kanala abone olup video like atmayı unutma. Teşekkürler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Resident Evil Village oynuyoruz.
Ananı sikeyim ananı.
Bak şimdiden bana bir gerginlik bastı. Bak harbi diyorum. Orada bilmiyorum çünkü korkuyorum. Ben de boku başlayalım artık. Ha. Orman soğuk, onları soğuk, ağır Böğürtlen bulmaya karar amına koyayım.
Lan vursana ama.
Böğürtlen bulmaya ne? Buna bulma lan. Nerede bulacağım böğürtleni? Ortama bak, ormanın derinliklerine gidiyor. Onu
Bıçakla öldürecektik, öldüremedik.
Oğlum yarasa dönüştü amına. Bunlar niye bize yardım ediyor ki? Yaratıklara bak amına.
Bıçakla öldürecek.
Şimdi ne anlatıyor bu tam olarak?
Adam mı?
Gel çocuğum karnını doyur. Oğlum bize niye besliyor bunlar amına?
Şu an gidelim.
Biz en son böğürtlen arıyorduk. Ne anlattı amına? Lan hikaye miydi lan bu? Oğlum ufacık bebeği ne anlatıyorsun amına? Oğlum bebeğin anası sikim.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Ufacık bebeği ne anlattın lan?
Birazdan.
Aynen öyle ya.
Hadi görüşürüz. Ben bu kadar uğraşamam.
Kapat karıya bak ya.
Hadi görüşürüz.
Tamam.